Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı Ağustos ayının ilk haftası OĞLAK, BOĞA, Başak burçlarını, toprak gruplarını neler bekliyor? Yükselen OĞLAK, BOĞA, Başaklar ve Güneş burcu OĞLAK, BOĞA, BOĞA, Başak olanlar. Bakalım Ağustos'un ilk haftası aşk, sağlık ve iş hayatımız bize ne diyor? Kartlar bize ne diyor? Biliyorsunuz benim sloganım var. O neydi? Kartlar yalan söylemez. Doğru kişinin elindeyse. Bakalım OĞLAK, BOĞA, Başak Ağustos'un ilk haftası sizler için nasıl geçiyor? Bu videoyu bir mesaj olarak alın. Karşınıza çıkması bir tesadüf değildir. Dileklerinizi dileyin ve dualarınızı edin. Her şey hayırlısıyla ve gönlünüzce olsun inşallah. Evet, OĞLAK, BOĞA, Başak burçları Ağustos'un ilk haftasında aşk hayatımızda geride bıraktığımız ilişkiler görüyorum. Bitmiş evlilikler, birliktelikler, aşklar görüyorum. O aşklar bizim için gerçekten savaşma, engel, yorgunluk, kırgınlıkmış. Artık bir şeyleri için geri dönme zamanıymış. Çünkü çok fazla üzülmüşüz, çok fazla hayal kırıklığı yaşamışız, tepetaklak olmuşuz. Peki aşk bitti mi bizim için? Hayır. Eski acıları geride bırakıyoruz. Güneşli günlere bakıyoruz. Önümüze güzel günler gelecek. Ee, çok güçlü bir aşk bağı bizi bekliyor. Ee, kaderinizde kısmetiniz çıktı. İlişkisi olmayanlar e, önümüzdeki günlerde güzel aşklar kapıyı çalabilir. Peki iş hayatımız nasıl? Bakalım mı? İş hayatında bakın bir parasal olarak yatırımlar var. Kafada düşünceler var. OĞLAK, BOĞA burçları biraz riski almaz, garanticidirler. Ayakları yere sağlam basar. Onlar düşünmeden asla hareket etmezler. O yüzden de siz aldığınız her kararları çok iyi sorgulayarak veriyorsunuz ve yolunuzda, e, kaderinizde de güzel ve emin adımlarla ilerlediğinizi görüyorum. İş hayatınızda gayet iyi, şu an bir sorun yok. Peki sağlığımız nasıl? OĞLAK, BOĞA, BOĞA, Başak burçları. Sizi bir seyahat görüyorum. Bir deniz yolu, bir tatil olabilir. Bazı dedikodular duyabilirsiniz. Canınız sıkabilir, moraliniz bozulabilir ama takmıyorsunuz. Siz imparatoriçe, imparator gibi koltuğunuzda oturuyorsunuz. Verdiğiniz kararlar var sağlığınızla ilgili. Belki e, sigarayı bırakmak, alkolü bırakmak gibi bunları da e, başardığınızı görüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Aşkla kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.